Gençler merhabalar. Dersimize geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, ilk problem videomuz gerçekten inanılmaz bir şekilde, hızlı bir şekilde herkes tarafından izlenmeye başladı. Ben de sizlerin bu arkadaşlar problemlere olan ilginizden dolayı çok güzel özel sorularla ÖSYM tipi problemler, pratik çözümler ve tüyolar videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Şimdi zaman kaybetmeden güzel bir şekilde başlayalım. Bakın çok kaliteli sorular var. Atlamayın. Her bir sorudaki çözüm yöntemimi kullanın. Birçok soruda işinize yarayacaktır bakış açısı. Zaten burada soru ezberlemekten ziyade soruya bakış tarzımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Gelin zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, bir robot yarışması için arkadaşlar soru çok uzun olduğu için hafif biraz silik duruyor. Zaten arkadaşlar ben e, okuyorum soruyu. Siz de güzel bir şekilde dinlemeye çalışın. Bir robot yarışması için robot tasarlayan Mehmet, robotu kontrol etmek için bazı tuşlar kullanıyor arkadaşlar. Tuşlara baktığımız zaman şu robotun sola döndüğünü, sağa döndüğünü, bu ise robotun X birim baktığı yöne doğru ilerlediğini gösteren tuşlarmış. Peki Mehmet robotunun şekilde mavi yıldız ile gösterilen ve yönü de doğuya bakacak olan noktaya koyuyor. Arkadaşlar robotu şuraya koymuş ve doğuya doğru bakıyor şu anda robot. Robot yerine kendinizi koyup olayı hayal etmeniz gerekiyor. Ardından yedi kez butonlara basarak robotu kırmızı ile işaretlenen nokta yerine arkadaşlar şöyle aşağı doğru saptırmış, yanlış yere götürmüş. Peki robotun hareket rotası ve basılan tuşlar yukarıdaki sırada olduğuna göre Mehmet'in robotu istenilen noktaya ulaştırabilmesi için hangi tuşlara basmaması gerekirdi? Evet, şimdi arkadaşlar bakalım burada sonuç önemlidir. Bizim amacımız ne? Robotumuzu şuradan alıp şuraya götürmek. Doğru mu? Robotun ilk konumu ve robotun son konumu. Arkadaşlar böyle şıklara girip falan filan değil. Olaya yaklaşım tarzıma iyi bakın. Ben ne yaparsam yapayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağa gidersem toplamda üç birim de yukarı gidersem ben robotumu kırmızı noktaya ulaştırırım. Şimdi kendimizi robot yerine koyalım. Bakalım ne yapacağız. İyi bakın. Robot zaten sağa dönüktü şu anda. Mavi olan yerde. Bakın düz çizginin üzerine iki koymuş. Ne diyor? iki birim git. Peki gittik. Sola bir dönüş yap. Bakın doğuya doğru gittiğinizi düşünün. Sola doğru bir dönüş yaptınız. Yani burada yukarı oluyor ama sizin yönünüz böyle olduğu için sol kolunuz arkadaşlar yukarıda kalıyor. Dolayısıyla yukarıya döndük. Yani sola döndük. Peki sola döndükten sonra benim ne yapmam gerekiyor?
Arkadaşlar dört birim ilerlemem gerekiyor. Bakın çünkü iki birim ilerlemiştim. Sola döndüm. üç birim yukarı çıkarsam ve dört birim de sağa gidersem olay altıya üç olacak arkadaşlar. Yani yapmamız gereken ne? iki birim gittik. Sola döndük. üç birim yukarı çıkmamız gerekiyor. Ondan sonra sağa döndük ve dört birim ilerledik. Olaya bakalım. iki birim gittik. Sola döndük. Arkadaşlar sola döndükten sonra yukarı doğru üç birim gittik. üç birim gittikten sonra şuradan sağa döndük. dört birim ilerledik ve bunların hepsini yaptık. İşte arkadaşlar şu iki tane gereksiz robotu aşağı doğru saptırmıştır. Ve cevabımız Ceyhan'dır. Yapmanız gereken hamle altıya üç olayını yakalamanız. Bakın iki burada, dört de burada, altı yaptı. üç de burada. Yönleri de yazdıktan sonra arkadaşlar şuranın gereksiz olduğunu göreceksiniz. Evet. Çok güzel bir ardışık sayılar sorusu arkadaşlar. Üzerlerinde pozitif tam sayıların yazılı olduğu kartlardaki sayılar şekildeki gibi kırmızı, mavi, yeşil, kırmızı, mavi, yeşil şeklinde sıralanmış ve boyanmış. Bir öğrenci bir kırmızı ve bir mavi renkte boyanmış birer sayıyı seçip bu sayıları topluyor. Elde ettiğin sayının rengini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Önce kırmızıları gelin güzel bir şekilde yazalım. bir, dört, bakın üç, üç gidiyor. Ardışık sayılardır. Aradaki fark da üçtür. Genel terimi nasıl yazmıştım? İyi bakın. Aradaki fark kaç? üç. üçü gidiyorum. üç n diyorum. Dikkat edin. İlk terimi n yerine bir yazarak buluyorduk. üç kere bir üç. iki çıkartırsam ilk terimi elde ederim. Ve böylece kırmızılar için genel terim üç n eksi ikidir. Bakın n yerine gelin iki yazın. üç kere iki altı, iki çıkartın dört. N yerine üç yazın yedi bulacaksınız. İşte kırmızıların genel terimi üç n eksi ikidir. Şimdi mavilerin genel terimini yazalım. Arkadaşlar önce iki, dikkat edin. Sonra beş, sonra sekiz diye gidecektir. Aradaki fark üç olduğu için bu da üç n'dir. İlk terimin iki olması için bir çıkartmamız gerekiyor. Bakın n yerine bir koyarsanız ilk terimi buluyorsunuz. üç kere bir üç. Kaç çıkartırsam ilk terimi bulurum? İlk terim iki olduğuna göre bir çıkartacağım. İşte mavilerin genel terimini ve kırmızıların genel terimini yazdık arkadaşlar. Yeşilleri de bulalım biz yine. Yeşiller için bakın üç, altı, dokuz gibi üçün katları yeşiller için genel terimdir. Arkadaşlar herhangi bir kırmızı Topu aldığımızda üç n eksi ikili gibi bir sayıdır. Maviyi aldığımızda ise arkadaşlar bu da üç n eksi birdir. Gelin bunları toplayalım. altı n eksi üç yapar. Bu sayıya dikkat edin. altı n üçün katı. üç çıkartırsak tekrar üçün katı oluşur. Dolayısıyla arkadaşlar bu sayı üçün katıdır. Ya da üç parantezine alırsanız iki n eksi biri üç ile çarparsanız bakın üçün katı bir sayı elde edersiniz. üçün katı olan bir sayı zaten yeşil sayılar arkadaşlar üçün katı şeklinde zaten yazılmıştı. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi bir sonraki sorumuzla devam edelim. Güzel dinleyin arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir sinemada gösterilen A, B, C, D, E filmlerini izlemeye gelen izleyici sayıları var ve bunların izleyiciler içerisindeki yüzdeleri var. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Mesela A filmini izleyen izleyicilerin yüzdesi var ama sayısı yok. C ve D'de de aynı şekilde ama B ile E tam tersi, izleyici var, yüzde yok. Şimdi yüzdelere baktığımız zaman A, C ve D filmlerini izleyen izleyicilerin arkadaşlar yüzdesi yüzde altmış beştir. O zaman geriye kalan yüzde otuz beş B ve E filmlerini izlemiştir. Yüzde otuz beş yapar. Arkadaşlar bunları da toplarsanız yedi bin olduğunu görürsünüz. İzleyicilerin yüzde otuz beşi yedi bin kişiymiş arkadaşlar. Hemen yüzde birini falan filan bulmayın. Bir soruya bakın. C filmini izleyenlerin sayısı. Arkadaşlar C'yi izleyenlerin sayısı izleyicilerin yüzde yirmisidir. Peki A filmini izleyenler ise izleyicilerin yüzde on beşidir. Çıkarttığımız zaman bu fark soruluyor. yüzde beşi isteniyor arkadaşlar. yüzde beş, yüzde otuz beşin yedide biri değil midir? O zaman yedi binin de yedide birini alırsak bakın bin kişi bulacağız. Cevap Adana'dır. Soruları atlamadan arkadaşlar yaklaşım tarzıma dikkat edin. En kısa yollardan sizler için çözmeye çalışıyorum. Umarım çözüm yöntemlerinizi siz de geliştireceksiniz. Ve bu şekilde sizler de problemleri bir kabus olmaktan çıkartacaksınız. Bunların çok seri seri arkadaşlar birçok videosunu yapacağız. Çünkü problemler gerçekten insanı vezir de eder, rezil de eder. Evet, şimdi elinde elastik top bulunan bir kişi şekildeki gibi on birim yüksekliğindeki bir evin çatısından arkadaşlar topu atıyor. Top yere her çarptığında düştüğü yüksekliğin dörtte beşi kadar arkadaşlar tekrar yukarı zıplıyor ve tekrar yere düşüyor. Bu evin dikdörtgen biçimindeki pencerelerinin birinden bu topun zıplayışını izleyen bir çocuk varmış arkadaşlar. Şuralarda bir yerde. Çocuğun baktığı pencerenin alt kenarı yerden beş birim. Arkadaşlar çocuk yerden beş birim yükseklikte. En üst kenarı ise pencerenin yerden altı birim yükseklikte. Yani çocuğun penceresi beş ile altıncı metreler arasıdır arkadaşlar. Bunu daha da büyük çizmek istiyorum görmeniz için. Bakın on birimdi tamamı. Çocuğun bulunduğu yeri söylüyorum. Çocuk arkadaşlar beş ile altıncı metreler arasında şuradan olayı gözlemeye çalışıyor. Bakalım bu çocuk zıplayan topu kaç kez pencerenin hizasında görür? Arkadaşlar şuradan olaya dikkat ettiğimizde bakın top şöyle geldi. Şu maviyle çizdiğim iki çizgi arasından geçerken çocuk bu topu burada gördü. Top yere çarptı. Bakın on birimdi. Yüksekliğin beşte dördü kadar yükselecek. Yani onun dörtte beşini aldığımız zaman sekiz birim yukarı çıkacak. Yani altının da yukarısına çıkacak. Bakın tam şuradan geçerken ikinci defa görüldü arkadaşlar. Şuradan bir, şuradan iki. Yani sekiz birim yükseğe çıktı. Daha sonra tekrar inerken tekrar burada top arkadaşlar çocuk tarafından görüldü. Burası da üç oldu. Şimdi yere çarptı. sekiz birim yükseklikten geldi. dörtte beşini alıyorum. otuz iki bölü beş. Arkadaşlar bu da altı nokta dört yapar. Yani yukarı çıkacak. altının da üstüne çıkacak arkadaşlar. Gelecek gelecek altı nokta dörde. Buradan giderken çocuk bunu dördüncü defa görmüş olacak. Tekrar indiriyoruz. İyi bakın. Burada çocuk beşinci defa gördü. Şimdi bu yükselmeye dikkat edin arkadaşlar. altı nokta dördün dört bölü beşini alacağım. Bunu arkadaşlar altmış dört bölü on diye yazalım. Burası da dört bölü beş olsun. iki ile sadeleştirirsek şu şekilde yüz yirmi sekiz bölü yirmi beş. Arkadaşlar bu da işte beş nokta üç falan gibi bir şeydir. Çünkü yüz yirmi beşte yirmi beş beş kere var. Yani dolayısıyla gelecek, bakın görüldü. Hiç pencerelerin arasındaki hizadan dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şurada bir kere görüldü. Bir kere alıyoruz burayı. Yani altıncı defa çocuk topu görmüş olacaktır. Evet. Aşağıdaki şekilde bir dişliler sistemine bağlı ağırlıklar verilmiş. Arkadaşlar şöyle uzun bir arkadaşlar dişli sistemi var. Bu ağırlıklardan A dediğimiz on kilo. Arkadaşlar A, B, C, D ağırlıkları A on, B yirmi beş, C beş, D ise yirmi kilo ağırlığı simgeliyor. Ağırlıklar hemen altında bulunan ele-, elektronik teraziye değmediği için terazide okunan değer sıfırdır. Tamam.
Çarklardan en alttaki yeşil şu çark arkadaşlar ok yönünde, oku da göstermiş, çevrilmeye başlayınca ağırlıklardan bazıları teraziye doğru yaklaşırken bazıları da uzaklaşıyor. Okun tersi yönünde çevrildiğinde ise arkadaşlar tersi olacak. Bazıları bu defa <clears throat> teraziye doğru hareket ederken bazıları da uzaklaşacak. Peki buna göre yeşil çark ok yönünde yeterince çevrilip ağırlıklar tam olarak terazi üzerine konulduğunda terazinin üzerinde değer okunuyor. Sonra tersi yönde çevriliyor. Terazinin üzerindeki değerler okunuyor. Arkadaşlar bu okunan değerler arasındaki fark nedir? Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi B ile D'yi arkadaşlar bir görün istiyorum. Aynı şekilde bakın şu D'ye bakalım. D'nin ipini takip ediyorum. İyi bakın. Evet. Arkadaşlar yani bunların nasıl döndüğünün bence hiçbir önemi yok. Neden hocam? Diyelim ki bu böyle dönse A yukarı çıkacak, D aşağı inecek arkadaşlar. Diğer ikisinde B ile C'nin, bakın şu kırmızıyla çiziyorum. B ile C'nin de birbirine bağlı olduğunu görüyoruz. Yani şunu söylüyoruz. B yukarı çıkarsa C aşağı inecek. Aynı şekilde A ile arkadaşlar D'nin zıt olduğunu tespit ettim. Dikkat edin. Şimdi diyelim ki şurası, şu iki çark arkadaşlar birbirlerine temas ettiği için zaten zıt yönde dönerler. Önemli değil bakın. Bunun ilk dönüşünü sağa da olabilirdi. Önemli değil. Sonuçta biri sola biri sağa dönecek bunların. Her birinin hamlesine bakalım. Şu maviyle gösterdiğime gelin bakın. Arkadaşlar bu şöyle döndüğünde dikkat edelim. İçerideki de aynı yönde dönecektir. Dolayısıyla şu da şöyle dönecektir. Yani şu makara şöyle dönerken şu ipi de şöyle çekecek. Şöyle dönüş olacaktır. Kırmızılardan C değecek, B kalkacak arkadaşlar. Birinci durum bu. Arkadaşlar aynı zamanda şimdi şu ikisine bakacağız. Yani C döndü, B dönmedi. Şuna bakıyorum. İyi bakın. Şu şöyle dönüyordu. Şu da şöyle dönecek. Dolayısıyla ipi takip ediyorum arkadaşlar. Şu makara şöyle dönecektir. Bu böyle dönerken dikkat edin ipe. A aşağı giderken şu D yukarı çıkacaktır. Yani bu durumda A değdi arkadaşlar. D değmedi.
Yani ne oldu? on, beş de burada on beşi gösterdi terazideki değer. Şimdi diğer durumda ise ters yönde çevrilince bu defa B ve D değecektir. Yani burası da kırk beş birim olacaktır ve bu iki değer arasındaki fark otuz olarak bulunur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Soru gerçekten çok kaliteli ve gerçekten altı yedi dakikalık bir sorudur. Sağdan soldan gitmeye çalışırsanız, ama işin mantığını sonuçta yakalamaya çalıştım sizler için. Umarım faydalı, güzel bir çözüm olmuştur. Evet. Şimdi geliyoruz. Eski bir uygarlık olan Maya uygarlığında yirmilik sayı sistemi kullanılıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle Petri kabı gibi boş bir kap. Şöyle. Şuraya sıfır demişler. bir noktaya bir demişler. iki noktaya iki, üç noktaya üç, dört noktaya dört, beş noktaya bir çizgi atmış. beşe bir çizgi atmışlar. beşi böyle göstermişler. Ne kadar güzel. Çizginin yanına bir nokta koy altı, iki nokta koy yedi, üç nokta koy sekiz, dört nokta koy dokuz, iki çizgi yap on oluyor. iki çizginin yanına bir koy on bir, bu şekilde gidiyor. üç çizgi yapınca on beş. Aynı şekilde üç tane çizginin yanına dört tane nokta koyarsan da on dokuz oluyor. Şimdi şurayı Mayalara göre okuduğumuzda, şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Onluk sayı sisteminde biz C'ye ne diyoruz? on üzeri sıfırlar basamağı. B'ye ne diyoruz? on üzeri birler basamağı. A'ya ne diyoruz? on üzeri ikiler basamağı. Yani yüzler basamağı. Bu bizim bildiğimiz sayıların basamak çözümlemesi olayı. Mesela bilgisayar diline bakalım. bir sıfır sıfır bir iki şeklinde arkadaşlar, pardon, bir sıfırlar şeklinde ikilik sayı sistemi kullanır bilgisayarlar. Yani burası iyi bakın iki üzeri sıfırlar, iki üzeri birler, iki üzeri ikiler, iki üzeri üçler ve iki üzeri dörtler. Yani on altılar basamağıdır. İşte Mayalar yirmilik sayı sistemini kullandılar. Yani bizim birler basamağı dediğimiz Mayalar için yirmi üzeri sıfırlar basamağı, yirmi üzeri birler, yirmi üzeri ikiler, yani dört yüzler basamağı. Şimdi bakalım dört yüzler basamağında bir çizginin yanına bir nokta bırakılmış. Yani bu altıdır. O zaman çözümleme için bunu dört yüzle çarparsanız iki bin dört yüz yapar. yirmiler basamağı, yani bizim için onlar basamağı dediğiniz ikinci basamak iki çizgi var arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi ile onu çarpıyorsunuz. Bu şekilde on yedi ile bir ile çarpıyorsunuz. iki bin işte iki yüz on yedi sayısı elde ediliyor. iki bin altı yüz on yedi pardon. Bize bu örnek olarak verilmiş arkadaşlar. Sanırım olayı anladık. Gelin bu iki tane Mayalara göre yapılan toplama işlemini bulalım. Şimdi bakalım bu dört yüzler basamağı. Burası yirmiler basamağı, burası birler basamağı. Hemen dört yüz ile ikiyi çarpın. İlk sayıyı yazıyoruz. sekiz yüz. yirmi ile şuradaki sayıya bakın. üç tane çizgi on beş. üç nokta koydu. on sekiz ile yirmiyi çarptı.
Arkadaşlar burası da üç yüz altmış yaptı. Burası zaten sıfırdı arkadaşlar. Petri kabı gibi. Burası da sıfır. Toplarsanız üç yüz altmışı arkadaşlar sekiz yüze eklediğimizde bu da ne yaptı? bin yüz altmış sayısıyla Mayaların arkadaşlar uygarlığına göre şu sayı sistemlerinden şu sayıyı toplayacağız bin yüz altmışla. Dikkat edelim. Bir çizginin yanına üç nokta koydu. Burası sekiz demektir. dört yüzler basamağında olduğu için basamak değeri arkadaşlar sayının kendisiyle basamak değeri çarpılarak bulunur. üç bin iki yüz yapacaktır. İyi bakın. yirmi burası sıfır olduğu için yirmi kere sıfır sıfır. Şuradan devam. üç tane çizginin olduğunu söylüyoruz. Arkadaşlar bir, iki, özür iki çizgi. üç tane nokta. Burası da on üç yapar. bir kere on üçten de burası on üç olur. Yani üç bin iki yüz on üç. Arkadaşlar bunu bu ikisini topla demiş. Ben de topluyorum. İyi bakın. üç, altı, bir daha yedi, iki, bir daha üç, dört bin üç yüz yetmiş üç. İşte arkadaşlar bundan sonra yaptığım harekete dikkat edin. Bu mayalara göre neyi simgeler? Şimdi burası dört yüzler basamağıdır. dört yüzler basamağından dört bin gibi bir sayı gelmesi için arkadaşlar on olmalıdır en üstte. on kere dört yüz dört bin yapar. Geriye kaç kaldı? üç yüz yetmiş üç. Bundan kaç tane yirmi olduğunu bulursak on sekiz tane. Dikkat edin şurada da on sekiz vardır. Geriye kalan da zaten arkadaşlar <clears throat> bize kalanı verecektir. Dikkat ederseniz on diyorum. dört yüzler olduğu için çarptım dört bin. Şurası on sekiz, yirmi ile çarptık arkadaşlar üç yüz altmış oldu. Geriye kalan on üç de buradadır. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Gerçekten güzel, zaman alıcı sorular ve öğretici olması açısından sınavlarda böyle uzun sorular gelirse iki üç dakika içerisinde soruyu nasıl çözmeye çalışırız, iki dakika içerisinde nasıl çözmeye çalışırız, bunları sizlerle yaptım. Videolarımızı beğenin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayanlar abone olsunlar ve bildirimlerinizi açın. Çünkü bu problemlerin her gün bir tanesi gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz sürece, beğendiğiniz sürece ben sizlere arkadaşlar sınava kadar her gün karşınıza getireceğim. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.